Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's filmindeki pizzacıyı yapacağız. Öncelikle duvarları ve dışını yapmakla uğraşmayayım diye dışını ve duvarları yapmıştım. Burada bir Springtrap var. Çocukları siz bilirsiniz. Ceset yapan biri. Burada Golden Freddy var. Burada bir tane çıkan neyse. Şimdi ilk önce girişle başlayalım. Ve ayrıca bu yeni bulduğum modlarla harika bir şey yapacağımı düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız dur ya, ne diyecektim? Neyse, boş verin. Nerede bu ya? Arama yerine Watch yazayım. Nerede bakayım? Wall çıkınca mı çıkıyor acaba? Yok, çıkmadı. Floor yazayım. Amma da zaman kayboldu. Floor yazdım. Heh. Birkaç tane de kırmızı yün. Birkaç tane de yellow. Dur, ilk önce purple yazayım. Purple. Yok, çıkmadı. Şurada da brick yazayım. Ayrıca bu videoya birazcık daha like gelirse yakında FNAF 2'nin filminin pizzacısını yapacağım. Veya ya filmindeki pizzacı öğrenmek istiyorsanız kocaman bir abone atın. Ne olur. Zaten 25 abone atmışım. A dur. Zaten 25 abone atmışsınız da. Değil mi? Kötü abone değil, güzel abone diyorum. Sizin sayenizde de artık param olacak. İstediğim her şeyi alabileceğim. Yani bu cimrilik değil. Sadece param olmasını istiyorum. Şimdi şunu koyayım. Heh. Bekle. Heh. Şunu koy. Heh. Heh, ilk giriş oldu. Şimdi Hadi bakalım. Hadi. Yine akşam oluyor. Neyse. Birazdan değiştiririm. Şunları koyayım şuraya. Şuraya da dekorasyon. Dekorasyon. Ha. Yıldız. Dur ya. Şurada bir şey var. Dekor. Hı. Şuraya da poster. Nerede bakayım?
Hadi bakayım. Heh, telefon. Ya telefon burada olmaz. Daha yakışan bir şey bu. Evet, bu olur. Biraz da şundan. Biraz da hangisini olsa. Çöp kutusu. Sonuçta lazım. Çöpler nereye atılacak? Oyun makinesini şuraya koyayım. Şunu da şuraya. Çöp kutusunu da şuraya. Tamam. Şimdi şuraya da yakışır bir blok koyalım. Oksitlenmiş bir şey. He. Bu ayrıca ben bunun modunu indirmedim. Normal map'ini. Burada benim tüm aradığım modlar var. Kaç gündür bunu indirmeye çalıştım da indiremedim. Ben de bir tane modların olduğu bu uygulamada indirmeye çalıştım da sadece oradaki modların olduğu bir map vardı. Mod yoktu yani. Neyse, o fiyakalı oldu. Ama burası, bu giriş kötü oldu. Şuna daha yakışır bir şey. Heh, tamam. Yok. Heh. Parti.
Burası da bir çok klostrofobik oldu. Şurayı bir kırayım ya. Zaten böyle masa olmaz. Hah. Tamam, böyle fiyakalı oldu. Şimdi şunları koyayım. Şunu bir tık üstü alacağım. Çünkü filmde öyleydi. Şunu. Heh.
Tamam. O videom bitene daha 12 dakika olmuş. Şimdi videoyu bir durdurursam. Oho. Kaç tane bölüm bir çıkar vallahi. Zaten FNAF 1 pizzacısı büyük. FNAF 2'nin filmindeki pizzacı büyük. Oho vallahi ben onları yapana kadar bin yıl geçer. Madem 1000 yıl geçecek. Yok ya. 1000 yıl geçmez. Zaten 1000 yıl geçti eniştem. Aa, eniştem demişken ben enişteme yepyeni bir pizzacı projesi verdim. Bu pizzacı projesinde FNAF 2'nin filmindeki pizzacı olacak. Çünkü bu benim hep hayalimdi. Ama umarım en iyi eniştem animatronikleri bozuk yapmaz. Ve umarım bir animatronikler bir şarjlı değildir. Şarjlı olursa her gün şarj etmek gerekecek. Animatronikler bir duracak. Oho. Çok fazla elektrik gerekecek. Sonra da bir restoranımız batacak. Sanki bir gemi gibi. Ayrıca ben bir FNAF filmini izledim. Filmin bir sonunda bir şuradan bir Springtrap geliyordu. Ama sonra bir şuradaki posterlerden dolayı animatronikler gerçi öğrenip Springtrap'e baş sallamaya başladı. Ama Spring Bonnie kostümü arıza yaptı. Bakın gördüğünüz gibi.
Şu gri şeyler yaylılı kilit. Ya yani bir öldürücü kilitler. Springtrap'i öldürdü. Ama kostümün içindeki de Willy Befton. Tamam. Ofis postanı. Buldum, hatırladım. P. Her zaman da yanlış çıktı vallahi. Şu nerede? Şu nerede? Ay evet ya, bunlar da gerek. Sadece zemin için olsunlar. Bir de şundan ha. Tamam. Artık şuraya posterlerimizi koyalım. Artık pizzacımızı biraz daha güzelleştirecek. Tamam. Şimdi de Çok fazla almayayım, sadece birkaç tane. Şu 4 tane yakışır bence. Bir tane yeşil. Ball pit. Yok, bu buraya sığmaz. Birazcık küçük yapayım. Birazcık klostrofobik oldu da bir sürü top varmış gibi gözüküyor. Neyse, şunları koyayım. 1, 2, 3 ve 4. Battaniyeyi ört. Dur ya, battaniye yok ki. Ben gidip de bir aşağıdaki komşudan battaniye alayım. Dur ya, bir tane komşu yok ki. Dur ya, oyalanmayayım ben. Ama da espriciyim bugün. Çok fiyakalı oldu burası. Dur ya, bende balta atanın ne işi var? Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geliyorum. Bir dahaki videoda pizzacının tamamını yapacağım. Sonra da FNAF 2 filminin pizzacısını yapacağım. Anlaştık mı? Duyamadım. Yok ya, sesiniz de gelmiyor zaten. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.